Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz lezzeti şahane fırında mangal tadında tavuk kanat tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Yaklaşık 1 kilo 250 gram kadar tavuk kanadım var. Güzelce yıkadım, süzgecin içerisine aldım. Bıçakla birkaç yerinden delikler atıyorum üzerlerine. Üzerine yapmış olduğum sosu içine iyice çeksin diye bunu yapıyoruz. Daha sonra üzerine 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1-2 diş kadar rendelenmiş sarımsak, birer dolu çay kaşığı kırmızı toz biber, pul biber, kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı bal ekliyorum. Bal eklememizin nedeni fırında pişerken nar gibi kızarmasını sağlayacak. Tadı hissedilmiyor, merak etmeyin. Güzelce karıştırıyorum. Vaktiniz varsa bu sosla hazırlayıp bir gece buzdolabında bekletip ertesi günü pişirebilirsiniz. Çok daha lezzetli olacaktır. Ama vaktiniz yoksa en az 1 saat kadar buzdolabında üzerini streç filmle kapatıp 1 saat kadar bekletiyorum. 1 saatin sonunda fırın tepsisinin içerisine yağlı kağıt serdim. Üzerine tavukları döküyorum ve sırayla diziyorum. Tavukları dizdim. Üzerine bir tane yağlı kağıdı suyun altında iyice ıslattım. Bakın gördüğünüz gibi avucumun içinde yumaklıyorum. Daha sonra açıp tavukların üzerine seriyorum. 180 derece ısınmış fırında 180 derece ısınmış fırında yaklaşık 40 dakika kadar pişiriyorum bu şekilde. Bakın 40 dakikadır pişiyor tavuğum. Üzerindeki kağıdı alıyorum. Bir 10 dakika kadar da açık olarak bu şekilde üzeri kızarana dek yine pişiriyorum. Bakın nar gibi kızarmış olan mangal tadında tavuk kanatlarım hazır. Gayet güzel pişti, yumuşacık oldular. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.